Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch bulaşık makinesi E22 hatası nasıl çözüme ulaştırılır? Bu videomuzda siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Bosch bulaşık makinesi E22 hata kodu filtrenin tıkalı olduğunu göstermekte. Filtre tıkalı olduğu için E22 hatası alıyorsunuz. Tahliye sorunları da yaşanıyor bu sebepten. Bosch bulaşık makinesi yetkili servislerinden E22 hatası için yardım talebinde bulunabilirsiniz. Filtreler düzeltildikten sonra E22 hatasını çözüme ulaştırabileceksiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Bosch bulaşık makinesi E22 hatası nasıl çözüme ulaştırılır aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.